Size farklı bir köpek anlatacağım. Bu köpek belli bir ırk üzerine değil, iş grubu üzerine. At arabalı taşımacılık, Carriage Dog. Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi bak, bu benim Aykız arkadaşlar. Aykız takribi 8,5-9 yaşında. Biraz böyle şeydir, başına buyruktur. Bir çeker gider çiftlikten 10 gün 15 gün görünmez. Sonra gelir, bu sefer yapışır, gitmez. İlla böyle saatlerce bana sarılacak. Özleyince geliyor. Şimdi Aykız'ın torunları, torunlarının torunları, torunlarının çocukları bizim çiftlikte. Hepsi Aykız'da. Bütün maceramız Aykız'la başladı. Aykız şeydir. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce 31 Aralık 2022 son gündür. Bütün köpek sahiplerine buradan duyuruyorum. Bakın, yasaklı ırk, yasaklı olmayan ırk hiç fark etmez. Köpekler, kediler ve evde beslenen gelincikler dahil olmak üzere. Bütün köpekler yasal olarak 31 Aralık 2022 tarihine kadar çiplendirilmek zorunda arkadaşlar. Herkes köpeğini Tarım Bakanlığı'na kaydettirmekle mükellef. Bu işlemleri veterinerler yapıyor. Yakın bölgede olanlar bize ulaşabilirler. Bizim klinik üzerinden kayıtlarını yapabiliriz. Yüksek para cezaları var. Bakın, ben daha önce de uyardım defalarca. 2021 yılında bir sürü program çektik. Yasaklanacak ırklar ve bunların son yasak tarihleriyle ilgili, kısırlaştırma tarihleriyle ilgili. Yıl içinde bir sürü arkadaş, ya abi ben atlamışım, ben yapmamışım. Bu işlerin geriye dönüşü yok arkadaşlar. Yani devlet bu konuda işi çok sıkı tutuyor. Yarın başınızı duvarlara vurmayın diye söylüyorum. Şimdi size farklı bir köpek anlatacağım. Bu köpek belli bir ırk üzerine değil, iş grubu üzerine. Yani atlı taşımacılık, at arabalı taşımacılık tarihe karıştıktan sonra bu köpek de statüsünü yitirdi. Bu köpekler statüsünü yitirdi ama bir spor kulübü olarak kulüpleri devam ediyor. Nedir bu? Carriage, Carriage. Böyle okunuyor herhalde. Carriage Dog.
Carriage Dog nedir? Carriage Dog arkadaşlar araba köpeği ya da koç köpek olarak geçer. Bu köpeklerin genel görevi şuydu. Geçmişte atlı taşımacılık yapıldığı dönemde gereksiz haydutlara karşı, işte eşkıyalara, soygunculara karşı insan taşıyan ya da mal taşıyan atlı araç konvoylarını koruyan köpeklere Carriage Dog denirdi. Araç yanında tırıs koşan köpekler. Bu iş için birçok köpek kullanıldı. O yüzden bir köpek ırkına hitap etmez. Ama en çok kullanılan köpek çoğunluğu, yani %60, %70 kullanılan köpek ırkı Dalmaçyalılardır arkadaşlar. Tüccarlar ve zenginler konvoylarına saldıran çeteleri atlarına saldırmak için, bakın yani adamlara değil de atlarına saldırmak için bu köpekleri yetiştirirlerdi. Bu köpekler yavruykenden beraber koruyacakları atların yanına koyulur. Atlarla eşleştirilir. Onlarla beraber büyümeleri sağlanır. Onlar dışındaki yabancı atlara saldırmalarıyla ünlü olurlardı. Ya da bu konvoy şeklinde hareket eden araçların ya da zengin arabaların önünün işte eşkıyalar tarafından kesilmesini engellemek için sokaklarda, caddelerde aracın önünden gidip kalabalığı yaymasıyla ünlüydü bunlar. Yani kalabalığı dağıtırdı, arabaya yol açardı köpekler. Bunun için eğitirlerdi. Şimdi bu British Carriage Dog Society diye bir organizasyon var. Aslında baktığınızda, tam Türkçe baktığımızda işte İngiliz Araba Köpeği Derneği. Hala bunlar bu geleneği devam ettiriyorlar. O zamanlar bu birazcık da prestij meselesine dönmüş bu atlı arabaların sahipleri için. 2 köpek, 4 köpek, çok zenginse adam, çok gösterişliyse 6 ile 8 köpek bile konvoyun çevresinde olabiliyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi atlara yakın koruma yapıp yol açma görevi sağlayan köpeklere Carriage Dog diyoruz. Şimdi niye ben arada sırada size böyle hani köpeklerle ilgili geçmiş iş vasıflarını anlatıyorum? Şimdi bak nereye geleceğiz Dalmaçyalı'ya ilgili. Geçmişte ben size Rottweiler'ları anlatırken ne demiştim? Bunlar kasap köpeğidir demiştim. Yani işte kasaplar yaylada kestikleri hayvanları, yani hayvanları yaylalardan şehre kadar indiremeyecekleri için ne yapıyorlar? Kesiyorlar hayvanları yaylada. Tabii yaylalara atlı arabayla falan gidip gelmek zor. Patika yollarla gidilip geliniyor. Köpeklere küçük arabalar yapmışlar. Bunlara Rottweiler'ları bağlıyorlardı. Etleri de arkasına koyuyorlardı. Rottweiler güçlü ve cüsseli bir köpek olduğu için ne yapıyordu? Bu et arabasını şehre kadar götürüyordu. Aynı zamanda çalınmasını da engelliyordu. Zaten Rottweiler'ların kuyruğunun kesilme geleneği nereden başlar? Bu arabanın işte köpeğin boynundan itibaren geldiği için köpek kuyruğu salladıkça arabanın demirlerine çarpmasından dolayı kuyruklar yara ve kangren olurdu. O yüzden ilk kuyrukları kesilmeye öyle başlandı Rottweiler'ların. Yani dördüncü boğumdan kesilirdi ki arabanın demirlerine çarpmasın. Değil mi? Oradan başladı, sonra gelenek haline dönüştü.
Şimdi mesela atlı araba çekmiyorlar. Değil mi? Kuyruğunu vurdukları bir yerde yok ama hala kuyruk kesmenin de bir anlamı yok. Şimdi nasıl Rottweiler'lara işte bu kasaplar etleri çektirirlerdi, götürürlerdi, şehirde etleri satarlardı. Bu arada tabii Avrupa'da oldukları için hepsi parayı alınca ne yaparlar? İçki içmeye giderler. Sızana kadar içerler. Sonra da soyulurlarmış hırsızlara. Soyulmamak için ne yapıyorlardı? Rottweiler'ların tasmasına cüzdan diktirip kendi paralarını kendi köpeklerinin boynuna tasmaya koyuyorlardı. Böylece çalınmasını engelliyorlardı gibi. Yani insanlar iş köpeği olarak köpekleri böyle kullanırdı. İşte bu Carriage Dog da o zaman eşyalara karşı ne yapıyormuş? Yolcuları ve değerli yükleri taşıyan at arabalarını koruyan köpekler. Şimdi burada öne çıkan köpek hangisi? En çok kullanılan köpek Dalmaçyalılar. O zaman biz bir de Dalmaçyalıları anlatalım. Doğru mu? Şimdi Dalmaçyalılar biliyorsunuz av köpeğidir arkadaşlar. Hırvatistan'ın Dalmaçya bölgesi kökenli olmasıyla beraber onlara ait bir köpek değildir. İngilizlerin o bölgeden İngiltere'ye taşıdığı köpeklerden 1800'lerden sonra İngilizler tarafından üretilmiş köpektir. 1880'lerde Amerika'da da tanınmıştır. Refakatçi köpek olarak tanımlanırlar. Genelde Dalmaçyalıları itfaiyeciler ve bahçıvanlar çok sever. Bunun nedeni nedir? Bakın bugün İngiltere'ye, Amerika'ya gittiğiniz zaman itfaiye binalarında maskot gibi Dalmaçyalılar vardır. Bunların nedeni itfaiye binalarında fareler çok olur. Dalmaçyalıların çok iyi birer fare avcısı olmasıdır. Dalmaçyalılar kediden bile iyi fare avcısıdır arkadaşlar. Birinci neden bu. Bahçıvanlar tarafından çok sevilen köpek olmasının nedeni nedir? Dalmaçyalı ırkının idrarında ürik asit olmaz. Böylece işte ürik asit olmadığı için de çimlere ve çiçeklere zarar vermez idrarları. Kurutmaz. O yüzden bahçıvanlar da genelde bahçe düzenlemelerine zarar vermeden köpek besleyebilmek için ne yaparlar? Dalmaçyalıları seçerler. İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler Dalmaçyalıları ordu köpeği olarak çok kullandılar. Niye? İşte çatışma altındaki bölgelere ilaç göndermek için ya da gizli mesajları iletmek için Dalmaçyalılar İkinci Dünya Savaşı'nda çok kullanıldı arkadaşlar. Atlarla arası en iyi köpek ırklarından birisidir. Yani sanki atlarla beraber yaşamak için evrilmiş köpekler diyebiliriz. 10-13 yıl yaşarlar. Cidagoları dişiler için 50 santim civarında, erkekler için 55-56,5 falan beklenir. Dişilerde 16-24 kilo arası kabul görür. Erkeklerde de 15 ile 32 kilo arası kabul görür. Yani 15 tabii çok güdük kalmış oluyor da onu yanlış yazmışlar bence. Yani yazarken biz genelde bilgileri biliyorsunuz şeyden alıyoruz. American Kennel Club'dan alıyoruz.
Şimdi benekleri arkadaşlar, beyaz zemin üzerine beneklidir bu köpekler biliyorsunuz. Benekleri siyah ya da kahverengi olur. Bu köpekler doğduklarında bembeyaz doğarlar. Benekler sonradan çıkar. İşte bizim Aykız böyle sıkıldığı zaman hemen belli bir süre okşatır, sıkılınca hemen wow yapar gider. Bunun yavruları da aynı, torunları da aynı. Aynı karakter hepsinde devam ediyor. Onun dışında arkadaşlar genetik olarak sorunu var mıdır bu köpeklerin? Evet vardır. Nedir? %10-12 oranında yavrularda sağırlık görürüz. Aileye uyumu için 5 puan almış. Aileye çok uyumlu bir köpek. Çocuklarla arasına 3 puan almış. Bu iyi bir şey değil. Çocuklara karşı kıskançlık yapabiliyor. Zaten ırkın özelliğinde kıskançlık vardır. Çok kıskanç bir köpektir. Sahiplerini, çocuklarını kıskanabilir. Diğer köpeklerle uyum yine 3 puan almış. Biraz diğer köpeklerle de uyumsuz bir köpektir arkadaşlar. Onun dışında hareketli, eğlenceli, sonuçta av köpeği yani. Kısa tüylü, tüy dökme problemi yok. Güzel köpeklerdir Dalmaçyalılar arkadaşlar. Bilmem bu programı sevdiniz mi? Bizi takip eden arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmasınlar. Guardia Turca'dan sevgilerle. Hoşça kalın, görüşmek üzere.